Merhaba sevgili ruhtaşım. İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Şimdi zamansız zamanda anlık enerjide kahvemi içtim, senin için niyetlendim ve kapattım. Hadi sen de istersen bir niyet tut ve falımıza bakalım. Evet, falımı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz akıtalım. Bayağı da bir tutmuş. Evet. Evet sevgili ruhtaşım. Yüreğimiz bayağı bir kabarmış. Şöyle göstereyim. Sana da bakmak istersen. Yüreğimiz bayağı bayağı bir kabarmış. Çok fazla dertlenmişiz. Ne kadar bazı dertler, sıkıntılar yüreğimize oturmuş olsalar da aydınlık güzel haberlerimiz de üstüne geliyor bu arada. İnşallah diyoruz. Telefon konuşmalarımız var, alacağımız güzel haberler var. Bu arada bu dertlenmenin ya da yüreğimize oturan sıkıntının bir kısmını yakın zamanda atabilirsin. Bir telefon konuşmasıyla beraber, bir karşılaşma, bir görüşmeyle beraber yakın zamanda atabilirsin. Sonrasında yine bir telefon konuşması var. Aydınlık güzel haberlerin var. Arkasından bayrak çıkmış, bir zaferin var. Direkt var burada gördüğün gibi. Bir zaferin var. Bir olayla ilgili zafere ve başarıya ulaşıyorsun. Kocaman bir T harfi çıkmış bu bayrağın yanında. Ya senin isminde bir T harfi olabilir, yaşadığın yerde T harfi olabilir. Zafer kazanacağın konuyla alakalı ya da iş yerinin isminde de T harfi olabilir diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Aydınlık, güzel, ferah kapılarım var bu arada. Amacına ulaşıyorsun. Anahtar çıkmış, yeni bir oluşum, yeni bir yerleşim olabilir senin için. Bir de yol var bunun uzantısında. Büyük ihtimalle yer değişikliği yapacak olabilirsin. Bir araba alacak olabilirsin. Uzun yola gidip gitme ihtimalin olabilir. Fakat anahtarla ilgili bir eşya alman mümkün gibi. Hayırlısı olsun inşallah. Bu arada sevgili ruhtaşım, Senin öncesinde yaşamış olduğun böyle 1, 2, 3 insanla aranda geçmiş olan bir mevzu. Belki bir sene, belki 2 sene olabilir. Daha uzun vadeye gitmiyorum. Öncesinde yaşamış olduğunuz bir mevzu diyeyim bu. 3 insan, bir de sen 4 kişisiniz. 4 kişi arasında yaşanan bir mevzu tekrar gündeme geliyor. Bu gündemde bu konuyla ilgili bir çözüm, bir paylaşım, belki miras olabilir büyük ihtimalle söz konusu gibi gözüküyor ve eşit parçaya bölünüyor. 4 eşit parçaya bölünüyor bu durum diyeyim ben size. Siz kendi durumunuza göre yorum bunu lütfen. Bu arada bacakları uzun olan bir erkek çıkmış. Belki bu sensin sevgili ruhtaşım, belki de çok yakından tanıdığım bir insan olabilir. Bu insan uzak bir yerde olabilir, yakına gelecek olabilir. Fakat sana öncesinde zararı olmuş ve bunun vicdan azabını taşıyan, şu yakın zamanda da sana iyilik yapmak isteyen bir insan gibi görünüyor burada. Bacakları uzun, boyu uzun bir erkek. Beni dinleyen sevgili ruhtaşım, ister kadın ol, ister erkek ol ama bu gelen boyu uzun erkek sana yardımcı olmaya geliyor. Yıllar önce seni hüsrana uğratmış olsa da bu sefer gerçekten hani <laughs> vicdanının sesini dinleyerek sana bir çare, bir merhem olmaya geliyor. Bırak gelsin. Bırak gelsin. Allah'ın izniyle her şey yoluna girecektir. İnşallah diyoruz. Bu arada bir göz çıkmış, nazarım var sevgili ruhtaşım. Kendini mutlaka oku. Bol bol dualar et ve oku. 2 tane göz aydınım var. 2 tane baloncuk şeklinde çıkmış bu. Bu göz aydınlığı yakın zamanda görüyorsun. Ayrıca bir tane kadın çıkmış. Sen olabilirsin, yakının olabilir. Bu kadın ya senin yakının ya da sensin. Bir işi hallediyor, bir durumu çözüyor artık. Ve son noktayı koyuyor. Elinde kılıç çıkmış. Artık tamamen bitirip son noktayı koyuyor, feraha eriyor. Bu kadının arkasında da 2 kişi var. 2 kişi de ona destek oluyor. Destek alarak güzel olaylara gireceksin. Hayatını, yönünü değiştireceksin sevgili ruhtaşım.
Gerçekten hayatının gidişatı bayağı bir değişiyor. Bugünlerde zaten yüreğinin kabarması da bundan gibi gözüküyor. Belki ikili ilişkilerde, belki evliliğinde ya da birlikteliğinde yaşadığın sıkıntılar seni bu noktaya getirmiş olabilir. Hiç canını sıkmıyorsun, üzülmüyorsun. Her şerde bir hayır vardır mutlaka. Bu sınavda böyleymiş diyebileceğin durumların içinde olabilirsin. Ama çözüme ulaştırıyorsun artık, bitiriyorsun. Bu olayı kökten kesiyorsun ve bitiriyorsun. Sonrasında da gerçekten güzel, berrak, tertemiz bir sayfa açıyorsun kendine. Tabii ki iki kişinin yardımıyla. Bu iki kişinin yardımını mutlaka kabul et sevgili ruhtaşım. Evet, gelelim şimdi tabağımıza. Hemen şöyle akıtıyorum. Gerçekten bunalımlı, biraz da kasvetli çıkmış diyebilirim. Şöyle hop çeviriyorum. Dileğin ve niyetin kolayca oluyor. Çok kolay oluyor. Hatta 2-3 kola bölünerek oluyor diyebilirim. O kadar rahat oluyor senin için. Bir niyet dilemişsin fakat 2-3 kola bölünüyor bu. Aklından geçen diğerleri de zaten aynı kapıya çıktıkları için hepsi bir arada oluyor. Yüreğini ferah tut lütfen. Evet sevgili ruhtaşım. Hane içi karışık ve bulutlu çıkmış. Sana güzel haberler vermeyi çok isterdim fakat burada kara bulutlar var. Haneyi karıştıran insanlar var. Dışarıdan 2-3 kafa çıkmış. Bu 3 kafayı hanenizden uzak tutmanız lazım. Bu karışıklığı artık hani en büyük kaoslar oluşur da sonrasında yeni düzen gelir ya. Böyle düşünmelisin. Bu kaostan sonra mutlaka yeni bir düzen, yeni bir hayat durumunuzu güncelleyecek. Kendinizi yenileyeceksiniz ailece bu konuda. Ayrılıklar olabilir, evden ayrılışlar olabilir. Hiç üzülme, hiç kafana takma, takmamaya çalış mümkünse. Çünkü bazı şeyler bitmiş gerçekten. Sevgili ruhtaşım, bu sefer sana güzel, çok güzel şeyler söyleyemiyorum. Fakat ferahlıkla bitiyor, güzellikle bitiyor. Öncesinde belki 1-2 sene önce olsaydı bu kadar rahat karşılamayabilirdim bu kararları. Ama şu an sen de artık diyorsun ki zaten bitmişti. Zaten bitmişti, sürüncemedeydi. Hatta tabiri caizse uzatmaları bile oynadık diyebilirsin. Bazı şeyler artık bitmesi gerekiyorsa bitsin, zaman kaybı yaşamayalım.
Hayırlısı olsun diyorum. Bir tane büyük balığın çıkmış, bir tane horozun çıkmış. Kısmetli güzel haberlerin de kapıda geliyor. Bir tane de ağaç çıkmış, çınar ağacı köklü bir şekilde. Hatta burası sanki bir kasaba, köy gibi de gözüküyor. Ağaçlar var yanında da. Ferah ve güzelliklere ereceksin. Zaman içinde bunu göreceksin. Senin hakkında hayırlı olanın bu olduğunu zaman içinde yaşayacaksın. Sana yardıma gelen 2, 3, 4 kişi var. Bu 4 kişi senin için çok önemli. Bu insanlarla beraber yoluna devam ediyorsun ve onların yardımını kabul ediyorsun ki etmelisin de kesinlikle. Sonrasında rakam var mı, herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Kalbin çıkmış, kalp burada ikiye ayrılmış şekilde çıkmış. Dediğim gibi sana güzel haberler vermeyi çok isterdim sevgili ruhtaşım ama falımız bayağı bir dertli çıkmış, sıkıntılı çıkmış. Şöyle tekrar bir çeviriyorum. Burada haneden giden birisi var ve gitmesi gerekiyorsa da gitsin artık diyoruz hayatımızdan. Şöyle bir bakıyorum. U harfi çıkmış. Uğur'un U'su, Urfa'nın U'su, bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve yanında da bir V harfi çıkmış. Van'ın V'si olarak düşünebilirsiniz. Bu harflerle ilgili haberleriniz var. Kendi isminizde de olabilir. Aydınlık güzel şekilde çıkmış bu harfler hayatınızda. Yeni bir yere yerleşebilirsiniz. Bir kalabalık, bir yenilenme, yeni bir dönem sizin için kapıda diyebilirim. Hayırlısı olsun inşallah diyorum ve bir tane de eş ruh kartı seçiyorum. Sevgili ruhtaşım, senin için. Dileğini, niyetini tut bakalım. Hadi hayırlısı olsun inşallah. Şöyle biraz daha karıştırayım. Evet, şuradaki hemen elime geldi. Solar plexus çakrası. Bu çakra özdeğer, öz sevgi ve kendinin farkında olmayla alakalıdır. Kendini kötü, savrulmuş, ne yapmak istediğini bilmiyor hissetmen, bu çakranın dengesiz çalışıyor olmasından solar çakranı şifalandırıp eş ruhunla daha dengeli ve kendi merkezini koruduğun bir ilişki formuna geçebilirsin. Evet sevgili ruhtaşım, aynen kahve falımızda destekler şekilde çıktı.
Kendine değer vermeyi unutma, kendini sevmeyi unutma. Ne kadar duygularımızın esiri olsak da aslında savrulmuş değiliz. Ayaklarımızın üzerinde dimdik durmak zorundayız ve duruyoruz. Mücadelemiz tabii ki bitmeyecek. Fakat olayları olumlu tarafından bakalım. Bir şeyler bitmeli ki yeni şeyler gelsin. Her zaman için sonlar yeni başlangıçların habercisidir. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Evet sevgili ruhtaşım, bu arada Telegram hesabımda İlyumm Fal olarak yeni kanalımı açtım. Sohbet kanalımı da açtım. Hepinizi beklerim. Tekrar beni dinlediğiniz için, sevgili ruhtaşım beni dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Hakkında her şeyin hayırlısı olsun diliyorum. Sevgiyle ve hoşça kal.